Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Başkanım, hoş geldiniz.
Ellere artık şey yapmayalım. Bunlar bizim mütevazi hediyelerimiz. Zorlu bir süreci hep beraber yaşadık. Kaç aydır kapalıydınız?
yetmiş altı gündür başkanım.
yetmiş altı gündür zor bir süreç yaşadınız. Evinize gelir götüremediniz, ekmek götüremediniz. Ama sabrettiniz. Hayat normalleşsin diye çalışıyoruz. Lütfen kişisel tedbirlerinizi, hijyen kurallarını dikkat edelim. Bu süreci daha da normal hale getirelim. İşlerinizde başarılar diliyorum, bol kazançlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Rica ederim. Hayırlı işler. Benim de baba mesleğim. Yıllarca kahvecilik yaptık. Ee, ocağı gördüm, içine girmeden yapamıyorum. Alışkanlıklarım var. Onunla ben yaklaşık dokuz on kişi çalışıyorduk.
Uzun zamandan beri kapalıyız. Ee, Sayın Alaşehir Belediye Başkanımız Ahmet Öküzcüoğlu e, gelip e, çay, şeker desteği sağlamıştır. E, Alaşehir'de kahveci arkadaşlarımızla e, hepsine e, tebrik ederiz. Bu konulara uyduğundan dolayı hepsine hayırlı işler dileriz.
Hayırlı işler diliyorum. Bunlar da belediyemizin sizlere mütevazi hediyeleri. Ben yıllarca bu tepsiyle bu arastada dolaştım.
Evet, doğrudur başkanım.
Ben de kahveci oğluyum. Bir gündelik evine ekmek götüren bir grup. İki ayı aşkın bir süredir kapalı olmak ve hazırdan yemek nasıl bir şey çok iyi bilirim.
Aynen, siz bilirsiniz.
Allah bu süreçte yardımcınız olsun. Size hayırlı ve bol kazançlar diliyorum. Belediyemizin hediyesi sizlere.
Harika.
Yetmiş günün üzerinde kapalıydınız değil mi?
Evet, evet.
yetmiş altı gün mü oldu?
yetmiş altı gün oldu, evet.
Oldu. Ee, bu süreçte zorlu geçti biliyorum. Biz de küçük bir katkı olsun diye sizlere mütevazi hediyeler getirdik.
Katkıda çok sağ olun. Çok sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Buyurun kahve yapın.
Sizlere hayırlı bol kazançlar. Görüşürüz.
Aras da şenlendi. Şu da belediyemizin mütevazi bir hediyesi sizlere. Şu belediyemizin hediyesi. Zorlu bir süreç yaşadık. Allah yardımcınız olsun. Bundan sonrası daha iyi olur inşallah. Selamünaleyküm, hayırlı işler arkadaşlar.
Aleykümselam başkanım, hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz.
Belediyemizin hediyesi, kapalıydınız.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Aynen.
Açıldınız çok şükür.
Açtık Allah'ın merhaba Sayın hoş geldin.
İyi olacak inşallah. Bundan sonra daha düzgün.
İnşallah hayırlısıyla.
Siz tedbiri elden bırakmıyorsunuz tabii.
Aynen, aynen.
Tamam.
Elimizden geldiği kadar de dikkat ediyoruz.
Dikkat edin, dikkat edin.
Gerekli önlemlerimizi de alıyoruz.
Tamam, vatandaşın sağlığı her şeyden önemli.
Aynen. Zaten onların sağlıklı olmazsa bizim işlerimiz sıkıntılı.
Biz de öyle. Tabii ki.
Onların sağlığı her şey.
Burada mı? Sen mi bakıyorsun?
Kendisi yok, ben yeğenim. Abim de yalnızdaydı.
Tamam, tamam.
Yardıma geldim.
Hayırlı olsun, açtınız.
Sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederim.